Dostlar merhabalar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Hayat nasıl gidiyor? Böyle bazen dertleniyoruz, efkarlanıyoruz. İşte ben de açıyorum. Yani herkesin zevk aldığı, uğraşmaktan mutluluk duyduğu bir şey var. Ben de hem kitap okuyarak hem de sosyal medyadaki, affedersiniz, YouTube'da vesairedeki böyle entelektüel paylaşımları takip ederek zevk alıyorum bu işi yapmaktan ve bu birikimimi, düşüncelerimi, duygularımı da kendime özgürce ifade ediyorum burada. Sizler de zaman zaman katılıp dinliyorsunuz. Bu da bana mutluluk veriyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Benzer duygu ve düşüncelere sahip olan insanları görmek, bir araya gelmek, aynı dünyanın bir parçası olmasak bile entelektüel merak, zihinsel tatmin noktasında bir araya gelmenin gerçekten söylüyorum haz verici bir tarafı var. Bazen bana şunu söylüyorlar. Ya şu çocuk ateist olmuş, şu çocuk deist olmuş falan. Ben diyorum ki arkadaşlar öyle ateizm, deizm, hatta bir tanrı inancı bile, teizm öyle ufak tefek şeyler değil. Keşke şöyle kaliteli bir deist, şöyle kaliteli bir ateist bulsak da otursak da saatlerce dinlesek. Popüler kültürün ürettiği ben deist oldum. Ne deizm ne demek? Yani felsefi kökeni, bilimsel doğası, anlat, hangi fikre sahipsin? Kozmosun ilerleyişi, tanrı kavramının metafiziksel nosyonla ve rasyoneliteyle ilişkisinden dolayı mı? Sen nesin? Ben deistim, Tanrı'nın alemi yarattığına inanıyorum ama yönettiğine inanmıyorum. Ne demek bu? Nasıl bir tanrı fikri ki alemi yaratır yönetmez? Yani dolayısıyla ateist olabilirsiniz beni dinleyen, bir deist olabilirsiniz. Gerçekten bu entelektüel derinliğe sahipseniz birbirimize karşılıklı nezaket ve hoşgörü içerisinde bir araya gelsek, kahvelerimizi koysak, nezaket çerçevesinde ya azizim o öyle der. Birbirimizi ikna etmek de zorunda değiliz. Karşımızdakileri zihnen beslemiş oluruz. Dolayısıyla bugün din hakkında konuşuyor. Dini anlamamış, gerçekten anlamamış. Yani dinin literal olarak anlamış ama mantalitesini ve nosyonunu kavrayamamış. Anlatabiliyor muyum dostlar? Dolayısıyla ben bu tip söylemleri içinin doldurulması gerektiğini düşünüyorum. Din kavramının, tanrı kavramının, deist, yani liseli ergen, kendini yetiştirenler vardır <laughs> bilmiyorum ama daha henüz yetişkinler beni anlayacak liseli genç dostlarım. Siz daha hayatın başındasınız. Egzistansiyel gerçekliğinizi doğayla, sosyal yaşamla, ekonomik yapıyla daha henüz test etmediniz. Anlatabiliyor muyum? Evet, sizinle entelektüel olarak konuşabiliriz ama varoluşsal olarak bu henüz bu derinlikte değilsiniz. Din de böyle bir şey, ateizm de böyle bir şey. Ya bakıyorsunuz çocuk oturmuş Ne bileyim küpe takmış, pembe pantolon giymiş, bilmem ne yapmış, işte ben ateistim. Sigortan da yatıyor mu? Ateist oldum. Peki sigortan yatıyor mu? Veya çocuk daha ne olduğunu bilmiyor, bir din savunusuna, mücahitliğe bir dur dostum ya. Yani psikolojik olarak bile insanın somuttan soyuta doğru bir düşünce. Henüz sen daha o aşamalarda değilsin. Daha taşların, zihin taşların yerine oturmadı. Henüz daha anlam. Dolayısıyla heyecana gerek yok. Velev ki böyle bir dünya görüşüne de sahipseniz çok heyecanlanmayın. Taşların yerine oturmasını bekleyin. Ya ben zaman zaman şu kanaattayım. Mesela ben dine inanıyorum. Farklı yorumlar var. Ya din nasıl tek bu kadar yorum var, mezhep var, işte bu farklı yorumlardan kaynaklanıyor. Ben görsem ki bir adam amuda kalkmış namaz kılıyor, yani bir bildiği vardır, bir yerden bir şey bulmuştur derim. Geldiğim nokta o yani. Anlatabiliyor muyum? Beni eleştirebilirsiniz. Bunlar tamamen kişisel görüşlerim, ısrarcı değilim, reddedebilirsiniz. Hatta ya bırak saçma sapan bu adam ne konuşuyor, kapat şu videoyu da diyebilirsiniz. Ama her şeyden öte bir konuda konuşuyorsanız bir, zihinsel bir entelektüeliteye sahip olmanız gerekir. Bir, bunu benim yaşımdakiler anlayacaktır. İki, ruhsal bir olgunluğa da ulaşmış olmanız lazım. Bir egzistansiyel, bir varoluşsal süreciniz yok. Bir örnek vereyim. Suç ve Ceza, Dostoyevski'nin Suç ve Ceza. Arkadaşlar bir lisede okuduğunuz Suç ve Ceza vardır. O nedir biliyor musunuz? Lise öğretmenimiz bize dedi ki Suç ve Ceza'yı okuyun, çok güzel kitap. Hugo'nun Sefilleri okuyun, Jean Valjean veya işte Raskolnikov. Yani 40 yaşınıza geldiğinizde hem Jean Valjean'ın hem de Raskolnikov'un ruh dünyasına, varoluşsal derinliğine iniyorsunuz ve onu anlamaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla ben şu kanaattayım. Karşılıklı hoşgörüye sahipsek, zihinsel bir derinlik, ruhsal bir olgunluğa ulaşmışsanız, hangi fikir dünyasına sahip olursanız olun, buyurun oturalım, konuşalım, kahve söyleyelim birbirimize, zaman zaman bir araya gelelim, hiçbir şeyde konuşmayalım. Şöyle ufka bakarak kendimizle konuşalım, bir iç konuşma yapalım. Anlatabiliyor muyum? Bence en çok ihmal ettiğimiz şey de herkesle her şeyi konuşuyoruz ama kendimizle konuşmuyoruz. İslam felsefesinde ekoller demiştik. Çıkış nedenlerini anlatmıştım. 4 tane ekolümüzün olduğundan bahsetmiştim. Birincisi, ben böyle yapınca siyasi gibi oluyor. Yani her hareketimiz bir siyasi. 2 tanedir diyorsun başka, bir tanedir diyorsun başka. Bizi ne kadar şekillere hapsetmişler. Bu da başka bir derin. Yani bu şeyler hep yok olurlar, tarihin şeyleri, ama evrensel ilkelere odaklanın sevgili dostlar. 4 tane ekolümüz var. Birincisi meşşaiyyun, meşşailik, 2 revakiyun, revakilik, üçüncüsü işrakiyun, işrakiyelik, dördüncüsü tabiiyyun, tabiatçılık. Tabiatçılığı ikiye ayırmıştım. Bunlardan bir kısmı doğayı, Tanrı ve ruha inanıyorlar ama doğayı araştırmalarına konu ediniyorlar ve hakikatin doğayı anlamakla anlaşılacağına inanıyorlar. İkincisi ise bugünkü konuma, yani sohbetime konu olan şey şu: Tanrı ve ruh fikri yok, tek gerçekliğin madde olduğunu ve madde dışında hiçbir hakikatin olmadığını savunan tabiatçılığın bir parçası olan maddiyyun ve tabiiyyun ekolü. Yani maddecilik ve tabiatçılık, bunlar doğrudan doğruya Tanrı ve ruh fikrinden uzaktırlar sevgili arkadaşlar. Bu felsefi anlamda dehriyyun ekolü olarak da bizim geleneğimizde yer almakta. Nedir dehriyyun ekolü? Ki düpedüz materyalist felsefeyi çağrıştırır. Arkadaşlar dehr kelimesi etimolojik olarak zaman, çağ yani asır, bin yıl, musibet, sonsuzluk ve dünya hayatı gibi anlamlara gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde bu geçiyor. İslam felsefesi geleneği olduğu için bundan haber veriyorum. Yani Kur'ani literatürde de diyor, Kur'an'da geçiyor. Çocuğa isim vermiş, Kur'an'da geçiyor. Kur'an'da her geçen her şey anlamlı değil ki. Cehennemde geçiyor, şeytanda geçiyor, ibliste geçiyor, Ebu Leheb'de geçiyor. Anlatabiliyor muyum? Dehriyyun da Kur'an'da kendilerine yer bulmuşlar. İşte örneğin bir kavramsal olarak geçtiği yerde diyor ki yani insanın yaratılışı oluşumunu ki bu ayetten hareketle İslam'da evrimci yaratılış, bak evrim değil, evrimci yaratılış, bir teistik yaratılışı benimseyenler var. İşte İnsan suresinin 1. ayeti diyor ki insanoğlu var edilip üzerinde konuşulmaya değer bir şey oluncaya kadar şüphesiz üzerinden uzun bir dehr geçmiştir. Dehr ne demek? İşte bir cismin A noktasından B noktasına geçiş süresine zaman deniliyor. Şu ağacın 15 yıl yaşaması zamandır. Benim 110 yıl yaşamam zamandır. Şu bardak bir hafta var oldu, bu zamandır. İşte bütün bu zamanları kuşatan total, külli zamana, kuşatıcı zamana dehr deniyor sevgili arkadaşlar. Yani insanın varlıkla olan ilişkisi zaman ve bütün bu zamanı kuşatan total kavrama ise biz dehr diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu sebeple tarihteki bazı filozoflar bu dehri felsefelerine konu etmişler ve ona uluhiyet yani tanrısallık vasfı yüklemişlerdir. Dehrilerin temel özelliği nedir arkadaşlar? Zamanın ve alemin ezeli ve ebedi, başlangıçsız ve sonsuz olduğunu, bir yaratıcısının bulunmadığını, ruhun bulunmadığını ve öldükten sonra bir ahiret hayatının olmadığını iddia etmektedirler. Bu yaklaşımlarıyla da bir ekol olarak Kur'an-ı Kerim'de kendilerine yer bulmuşlardır. Bu adamlara göre her şeyin ölçüsü zamandır ve biz zaman içerisinde yaşarız. Zaman içerisinde zaman bizi eritir ve yok oluruz diyorlar. Kur'an-ı Kerim'de şöyle diyorlar. Casiye suresi 24.
Ayette dediler ki hayat ancak yaşadığımızdan ibarettir. Ölürüz ve yaşarız. Bizi ancak zaman yani dehr helak eder diyorlar sevgili arkadaşlar. Şimdi Gazali de bunları, Gazali'nin tavsiye ediyorum otobiyografik eseri vardır. El Munkuz Minet Dalal. Gazali bunları neyse aynı şekilde tanımlıyor arkadaşlar. Hakikaten çok bu da gösteriyor ki Gazali bu adamların farkında. Daha doğrusu İslam filozofları bu adamların farkında. Gazali El Munkuz Minet Dalal'de şöyle söylüyor. Bunlar eski filozoflardan bir gruptur. Dehrileri anlatırken her şey yöneten bir yaratıcıyı ve her şeyi bilen bir kudret sahibi Allah'ı inkar ederek bu alemin bir yaratıcı tarafından değil de kendi kendine meydana geldiğini kabul ederler. Şöyle ki bir devir daim bir döngü, canlının meniden, meninin de canlıdan meydana geldiğini ve bunun sonsuza kadar devam ettiğini iddia eden bir gruptur diyor ve Gazali sonuç cümlesi şöyle: haulâi zanadika. Bunlar zındıklardır. Dolayısıyla ne demek zındıklar? Bu maddiyyun ve dehriyyun ekolü farklı yaklaşımla düşüncelerinden dolayı farklı olan isimlendirmelerle isimlendirmişlerdir. Şöyle arkadaşlar, bunlar tek gerçekliğin zaman olduğunu, her şeyin zaman olduğunu ve zaman içerisinde eridiğini inandıkları için dehriyyun olarak ifade edilmişlerdir. Allah'ı ve ruhu inkar ettikleri için mülhit, ulan mülhit diyorsunuz ya, Allah'ı ve ruhu inkar ettikleri için mülhit veya muattıla, ateist demek aslında muattıla, dini ve peygamberlik müessesesini inkar ettikleri için zanadika, zındık demek. Ne demek biliyor musunuz? Ateistler zındıktır. Yani bir dini ve bir peygamberi inkar ettikleri için zındıktır. Tanrı'yı inkar ettikleri için de mülhittir. Bir adam Tanrı'ya inanır ama dini inkar edebilir. Peygamber işte deistler. Deistler arkadaşlar zındıktır. Mülhit değildir. Aynı zamanda Tanrı'yı da inkar ediyorsa mülhittir sevgili arkadaşlar. Yani ateistler hem mülhittir hem de zındıktır. Ben kimseyi hani bu kavramsal bir çözümlemedir. Dahası şuraya çok dikkat edin arkadaşlar. Maddenin ötesinde başka bir gerçeklik olmadığına inandıkları için maddiyundur. Şimdi maddeci olunca yöntem olarak neyi benimseyecek? Tek gerçekliğin madde olduğunu ve madde dışında hiçbir gerçekliğin bulunmadığını iddia ettikleri için de maddiyun, affedersin, tek gerçekliğin madde olduğunu düşünüyorlarsa bunlar yöntem olarak neyi benimseyeceklerdir? Empirik yöntemi. Yani bilgiye sadece duyular vasıtasıyla elde edilebilir. İşte ne bileyim akılmış, ne bileyim sezgiymiş, ne bileyim vahiymiş. Bu yüzden bilgiye sadece duyular vasıtasıyla ulaşılabilir olduğunu iddia ettikleri için de hissiyun yani duyumcular olarak isimlendirilmişlerdir sevgili arkadaşlar. Şimdi dehriliğin bizzat İslam felsefesi için ortaya çıkmış felsefi bir hareket mi? Yoksa antik felsefe kültürlerinin İslam düşünce geleneğinde meydana getirdiği basit, yani dar bir düşünce mi olduğu ciddi anlamda tartışmalı. Hakikaten bu araştırmacılara açık bir konu. Bizim klasik Arapça metinler okuma kabiliyeti olan ve bu derinliğe sahip olanların gerçekten çalışması gereken bir konu. Fakat İslam felsefesinde çok ciddi anlamda spesifik bir özgünlüklerinin olmadığını söyleyelim. Bazı açılardan tıpkı Stoikler gibi, Revakiler gibi etkilemişlerdir. İslam dünyasına hangi yollarla girdiğiyle ilgili de yeterli bir tartışma yok. İşte çalışma yok. Yani kimleri Heraklitos'un, Demokritos'un, işte Epikür gibi filozofların etkisiyle ya da bunların eserlerinin çevirilerle girmiştir diyorlar. Şimdi şöyle bir sorun var. Bu adamlar dinsizlik, mülhitlik ve zındıklık ithamı altında kaldıkları için çok fazla bir kendilerine alan açamamışlar ve çeşitlilik kazanamamışlar sevgili dostlar ve alanlarını genişletememişler. Muhtemelen dehrilik, yani bu gelişim zamanlarında Berahime olarak ifade edilen Hint mezhebi veya İranlıların Hint düşüncesini işlediği kitapların tercümesi ile İslam dünyasına girmiş olabilir şeklinde de iddialar var. Dehriyyun ekolü İslam felsefesi geleneğinde daha çok batıniler, çünkü ezoterik iddiaları ancak onlar bulunuyorlar. Karmatiler ve Gulat-ı Şia arasında yayılma fırsatı bulmuş ama sistematik bir forma dönüşmemiştir sevgili arkadaşlar. Bunlar, şunu da söyleyeyim, böyle empirik yollarla Tanrı'nın yokluğunu veya hakikati çok temellendirmekten ziyade ben inşallah daha sonra size anlatacağım İbn-i Ravendi gibi daha çok metafizik kuramlarla rasyonalist bir şekilde dehriliğin temellendirildiğini görüyoruz. Bu da şunu gösteriyor. Bir tarafta dehrilik denilen bir felsefi kuram, diğer tarafta maddiyyun ya da materyalizm olarak ifade edilen bir doğa bilim kuramıyla karşılaşıyoruz sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar. Tabi burada şunu da görmek lazım. Dehri ekolün şekillenmesinde, burası çok çok önemli, maddeciliğin oluşması için bir defa şüphecilik gerekiyor. Yani bilgiye ve varlığa tam olarak, gerçek bilgiye ve varlığın özüne tam olarak ulaşılamayacağını iddia eden şüpheciliğin de İslam felsefesi geleneğinde oluştuğunu ve bunların materyalizme zemin oluşturduğunu, tekrar ettik mazur görün, söyleyebiliriz. İslam felsefesi geleneğinde bu anlamda materyalizme benzer bir şekilde Hispaniyun, Şekkiye veya Şekkiyun veya Raybiye veya Raybiyun, bunların hemen hemen hepsi şüphecilik, septisizm anlamlarına gelen bir kavramdır arkadaşlar. İslam septikleri olarak ifade edeceğimiz bu Şekkiyun, Raybiyun veya Hispaniyun, Yani çok güçlü bir ekol de değil bunlar arkadaşlar. Bilgiye ve varlığa dair tüm yaklaşımların ve hatta bilgilerin bütünüyle şüpheli olduğunu, bunlara kuşkuyla yaklaşmak gerektiğini ve kesin bir bilginin mümkün olmadığını, ulaşılsa bile bunu ifade etmenin mümkün olmadığını iddia etmişlerdir. Bu gruba mensup filozoflar Sofestaiye, sofistler olarak ifade edilmiş, sofestaiye olarak isimlendirilmişlerdir sevgili arkadaşlar. Bunlar kimdir İslam felsefesi geleneğindeki şüpheciler? Efendim meşhur mütercimdir bu. İbnül Mukaffa, Ebul Atahiye bu zümreden düşünürlerdir. Aynı zamanda bunlar çok kötümserdir. Yani pesimisttir, bedbin adamlardır. Kim var bu grupta? Mütenebbi, bu adamın ölüm tarihi 915. Ebul Ala el-Mari 1058 ve hepinizin bildiği matematikçi ve filozof Ömer Hayyam ölümü 1123 gibi bu şairler ve edebiyatçılar ve mütercimler de bu pesimist, şüpheci gelenektendir sevgili arkadaşlar. Son tahlilde şunu söyleyeyim. Dehriler ve materyalistler bütünüyle katı maddeci, Tanrı ve ruhu tanımayan bir tabiat ekolüne mensupturlar. Bunlar Tanrı'yı, ruhu, kutsal kitapları ve nübüvveti inkar etmektedirler. Alemin dehr ve madde olmak üzere, zaman ve madde olmak üzere iki boyutunun olduğunu kabul ediyorlar. Madde ezelidir ve ebedidir. Evrende şuurlu bir varlık yoktur. İslam felsefesi geleneğinde Ebu Ali er-Raca, Talut, Salib İbni Abdülkuddus, Ebu İsa el-Varrak, Beşşar İbni Bürt ve İbn-i Ravendi bu anlamda bilinen dehrilerdir. Dehri filozoflardır. Ben daha sonra sadece size İbn-i Ravendi'yi anlatacağım. Belki de siz bu videoyu izlerken ben anlatmış da olabilirim sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyor. Sağlık, afiyet diliyorum. Allah'a emanet olun.